Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kırgızistan temasları kapsamında birçok programa katıldı. Son olarak Türk Devletleri Teşkilatı 11. Devlet ve Hükümet Başkanları Zirvesi'nde önemli mesajlar verdi. Sonrasında ise Avrupa Siyasi Topluluğu Zirvesi'ne katılmak üzere Macaristan'ın başkenti Budapeşte'ye gitti.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Kırgızistan temaslarını sürdürdü. Başkent Bişkek'te düzenlenen Türk Devletleri Teşkilatı 11. Devlet ve Hükümet Başkanları Zirvesi'ne katıldı. Zirve öncesi aile fotoğrafı çekimi yapıldı. Daha sonra zirve başladı. Burada konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan işgal altındaki Gazze'yi aldı gündemine. Uluslararası toplum kötü sınav veriyor dedi.
Gazze başta olmak üzere işgal altındaki Filistin topraklarında yaşanan soykırımın durdurulması noktasında uluslararası toplum kötü bir sınav veriyor. Uluslararası barış ve güvenliğin korunmasından sorumlu Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi toplanıp karar dahi alamıyor, daha doğrusu almak istemiyor. İsrail'in kan ve gözyaşını tüm bölgeye yayma hedefini Lübnan ve İran'a yönelik saldırılarda da görüyoruz. Türkiye olarak bu vahşeti, bu insanlık dışı katliamları kabul etmiyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ilişkin de mesajlar verdi.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Tatar'ı Şuşa'dan sonra bu defa Bişkek'te aramızda görmekten hasreten mutluluk duyuyorum. Kıbrıs meselesinde adadaki gerçekler temelinde adil ve kalıcı çözüme erişilmesi için Türk dünyasına da önemli sorumluluklar düşmektedir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin teşkilatımızın bugünkü zirvesinde onur konuğu ve gözlemci üye olarak yer alması, Türk dünyası olarak Kıbrıs Türk'üyle dayanışma irademizin tezahürüdür. İnşallah kendilerinin en kısa zamanda tam üye olarak aramızdaki yerini almasını bekliyoruz.